Kim başlıyor? O başlasın. Ha. Estağfurullah abi sen büyüksün. Öyle öyle. Aşıksan vur söze, şoförsen bas köşe. Sevene can feda, sevmeyene elveda. Helal olsun. sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş. <laughs> Şoförün baktı kara, mavinin gönlü yara. <laughs> <laughs> Gaz, fren, şanzıman, halin, duman. Ah, sev beni, seveyim seni. <laughs> ee, Aşk bir otobüstür binmesini bilmeli. <laughs> Son durağa gelmeden inmesini bilmeli. Bana hava atma. Baban kime yabancı? Kapılma rüzgarıma sen de aldanırsın. Sollama beni, sollarım seni. <laughs> Geçme beni, ezerim seni. <laughs> Dünya dikenli bir hayat. Sevenler mi kabahat? Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Kilemse çekerim, kaderimse gülerim. İstedim varmadılar, sen şöpersin dediler. Evet, tamam. Emeğimiz bilek zoru, Allahım sen bizi koru. Aşk bir sudur, iç iç kudur. Aşkı çekene Rola. derdi bilene sor. Rola. Aşk çekenin yol gidenin kabahat sende değil, sen sevende. Naber! Rola. <Gülüyor> Rola. <Gülüyor>